Şimdiki videomuzda trigonometrik özdeşliklerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Trigonometrik özdeşliklerde en son hatırlarsanız kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa eşittir 1'den oluşan özdeşlikleri görmüştük. Şimdi ise sırada tanjant alfa çarpı kotanjant alfa eşittir 1 özdeşliğidir. Bunu daha önce de ben videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Tanjant alfa eşittir sinüs bölü kosinüs idi. Kotanjant alfa ise kosinüs bölü sinüs idi. İkisini çarptığımızda birbirini götürdüğü için eşittir 1'e. Yani tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı eşittir 1'e, her zaman aynı açıda olması lazım. Buna dikkat arkadaşlar. Kotanjant alfayı altına attığımızda demek ki tanjant alfa 1 bölü kotanjant alfadır. Diğerini de yazabiliriz. Kotanjant alfa eşittir 1 bölü tanjant alfadır. Yani tanjantla kotanjant çarpma işlemine göre birbirinin tersidir. Eğer tanjant alfanın değerini biliyorsak ters çevirdiğimizde kotanjant alfaya da ulaşabiliriz. Şimdi örneklerimize geçelim arkadaşlar. Evet, örneğimize baktığımızda kotanjant x eksi 1 bölü tanjant x eksi 1 nedir? Kotanjantı açtığımızda kosinüs x bölü sinüs x eksi 1. Tanjantı açtığımızda sinüs x bölü kosinüs x eksi 1. Payda işlediğimizde sinüs x ile 1'i çarpıp kosinüs x'ten çıkarırız. Yani kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x. Sonra sinüs x kosinüs x'i çarptığımızda sinüs x'ten kosinüs x'i çıkarıp bölü kosinüs x deriz. Sonrasında kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x'i aynen yazarız. Aynen yazıp alttaki ifadeyi ters çeviririz. Kosinüs x bölü sinüs x eksi kosinüs x. Kosinüs x eksi sinüs x ve sinüs x eksi kosinüs x birbirinin tam işaretsel olarak zıttıdır. Yani eksi 1 elimde kalacak. Kosinüs bölü sinüs cevaptır. Eksi kosinüs bölü sinüs cevaptır. Kosinüs bölü sinüse kotanjant da diyebiliriz. Cevabımız eksi kotanjant x olacaktır arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar. Bu tarz ifadelerde tanjant ya da kotanjanta ulaşırız ve öncelikle içler dışlar çarpımı yaparız. 3 sinüs x, 3 sinüs x eksi 3 kosinüs x eşittir 4 kosinüs x artı 2 sinüs x'e. Sinüsleri bir tarafa, kosinüsleri bir tarafa toplayalım. 2 sinüs x'i buraya atarsak 1 sinüs x kalır. Eksi 3 kosinüs x'i bu tarafa atarsak artı 7 kosinüs x olur.
Sinüs x'in altına kosinüs x'i getirirsek eşittir 7'ye. Yani sinüs x bölü kosinüs x tanjanttır. Tanjant eşittir 7. Çarpma işlemine göre tersi de kotanjant oluyordu. Kotanjant x ise 1 bölü 7 olur. İkisinin toplamını sormuş. 7 artı 1 bölü 7 nedir? 7 kere 7 49, bir daha 50 bölü 7 olur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimizde arkadaşlar kotanjant x çarpı sinüs x. Kotanjantın yerine kosinüs x bölü sinüs x özdeşliğini yazarız. Çarpı sinüs x ve kosinüs x'i aynen yazıp tanjant x yerine de sinüs x bölü kosinüs x özdeşliğini yazarız. Ve burada çarpma işlemine göre sadeleştirme olabileceği için sinüs x'ler gider ve kosinüs x'ler gider. Kosinüs x bölü sinüs x kaldı arkadaşlar. Kosinüs x bölü sinüs x. Bu şekilde de kalabilir. Bunu kotanjant x olarak da söyleyebiliriz. Şıklarda hangisi varsa o şekilde yazılır arkadaşlar. Genelde kotanjant x belirtilir. Evet, şimdi sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar 1 eksi sin kare x bölü kosinüs x eksi kotanjant x bölü kosekant x nedir? 1 eksi sin kare x'i biliyoruz. Hatırlarsak kos kare x'e eşittir bölü kosinüs x eksi kotanjant x yerine kosinüs x bölü sinüs x bölü kosekant x yerine de 1 bölü sinüs x yazabiliriz. Kosinüs x ile şuradan bir tane kosinüs x gittiğinde üstte kosinüs x kalır. Eksi kosinüs x bölü sinüs x'i sabit yazıp 1 bölü sinüs x'i ters çevirip çarparız. Ve sinüs x'ler de birbirini götürür. Kosinüs x eksi kosinüs x kaldı. Bunlar da birbirini götürür. Ve aynı olduğu için cevap da çıkarma işleminde sıfırdır arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Ve sıradaki örneğimiz arkadaşlar kotanjant x artı tanjant x. Bunların yerine özdeşlikleri yazalım. Kosinüs x bölü sinüs x'tir kotanjant. Tanjant ise sinüs x bölü kosinüs x'tir. Burada payda işlemeler yapacağız. Evet, payda işlemeyi yaparsak şurayı kosinüs x ile, şurayı da sinüs x ile genişletirsek kosinüs çarpı kosinüs kosinüs kare x artı sinüs çarpı sinüs sinüs kare x bölü ortak paydamız kosinüs x çarpı sinüs x olur. Çarpı dışarıda da kosinüs x var. Şunlar birbirini götürür.
Kosinüs kare x ile sinüs kare x özdeşliğini biliyoruz. 1'e eşittir. 1'e eşittir. 1 bölü altta ne kaldı arkadaşlar? Sinüs x kaldı. 1 bölü sinüs x ifadesi de arkadaşlar kosekant x'e eşittir. Bu şekilde bırakabiliriz. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde tanjant x artı kotanjant x eşittir 5 ve tanjant küp x artı kotanjant küp x'i sormuş. Özdeşliklerde, çarpanlar ayırmadaki özdeşliklerde şöyle bir özdeşlik var arkadaşlar. Tanjant küp x artı kotanjant küp x ifadesi şuna eşit olabilir. Tanjant x artı kotanjant x'in parantez küpü eksi 3 çarpı tanjant x çarpı kotanjant x çarpı tanjant x artı kotanjant x. Şu ifadeden çıkacak arkadaşlar. Bunu sormuş zaten. Eşittir. Tanjant x artı kotanjant x'i 5 vermiş. 5'in küpü 125 eksi 3 çarpı şu özdeşliği biliyoruz artık. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı 1'dir. 3 çarpı burası da 5'tir. 3 çarpı 5 oldu. Yani 125 eksi 15'ten cevabımız 110 oldu arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde tanjant x eksi kotanjant x eşittir kök 3'tür. Kareleri toplamını sormuş. Bu sefer kare açılımı yapacağız. Yani bu tarz sorularda şöyle karesini, her iki tarafın karesini açarak yapabiliriz. Tanjant kare x birincinin karesi artı ikincinin karesi eksi 2 çarpı tanjant x çarpı kotanjant x olur. Eşittir kök 3'ün karesi de 3'tür. Şunu sormuş. Tanjant kare x artı kotanjant kare x eksi 2 çarpı. Şu ifadenin 1 olduğunu biliyoruz. 1 eşittir 3'e. Yani tanjant kare x artı kotanjant kare x eşittir. Eksi 2'dir. Karşıya artı 2 olarak atarız. Ve sonucumuzu da 5 olarak buluruz arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, kotanjant x eksi kosekant x çarpı kotanjant x artı kosekant x nedir? Kotanjantı açtığımızda kosinüs x bölü sinüs x olarak açarız. Kosekant x'i açarsak 1 bölü sinüs x'tir. Bunları açtık. Çarpı aynı şekilde burayı da açalım. Kosinüs x bölü sinüs x artı 1 bölü sinüs x. Şimdi burada paydalar eşit olduğu için üstleri çıkarabiliriz. Kosinüs x eksi 1 bölü sinüs x çarpı Kosinüs x artı 1 bölü sinüs x oldu. Şimdi üstleri çarparsak kosinüs x eksi 1 ile kosinüs x artı 1'in çarpımı iki kare farkından dolayı kosinüs kare x eksi 1'in karesi yani 1 bölü sinüs ile sinüsün çarpımı sinüs kare x. Arkadaşlar kosinüs kare x eksi 1'i eksi parantezine alırsak 1 eksi kosinüs kare x olur bölü sinüs kare x. 1 eksi kos kare x'in sin kare x'e eşit olduğunu biliyoruz. Sinüs kare x olur. Başında da eksi var. Sinüs kare x de altta vardır. Sinüs kare x'ler gider ve cevabı arkadaşlar eksi 1 bulmuş oluruz. Şimdi sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimize baktığımızda kosinüs küp x çarpı 1 artı tanjant kare x sorulmuş. Kosinüs küp x'i aynen yazarız. 1 artı tanjant kare x'i sinüs kare x bölü kosinüs kare x olarak açarız. Kosinüs küp x çarpı kosinüs kare x ile 1'i çarpıp sin kare x ile toplarız. Kosinüs kare x artı sinüs kare x bölü kosinüs kare x. Kosinüs küp x aynen yazılır. Kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamının artık 1 olduğunu biliyoruz. 1 bölü kosinüs kare x. Kosinüs kare x ile kosinüs küp x'i götürdüğümüzde üstte kosinüs x kalır arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sıradaki videomuzda görüşmek dileğiyle.